Güzel bir Antalya gününden hepinize sevgiler sunuyorum. Yine Kuğulu Park'tayız Antalya'da. Şu anda görüyorsunuz çok güzel bir manzara var. Size böyle güzel manzaraları seyrettirmek istiyorum. Evet, hemen cam piramidin arkasındaki burası park. Gördüğünüz gibi çok güzel. Doğayla iç içesiniz. Hemen Antalya'nın göbeği burası. Atatürk Kültür Merkezi ve Cam Piramidin arkası. Burada görüyorsunuz kulübeler, şeyler var. Burada kazlar, ördekler var. Şimdi kazları, ördekleri size göstereceğim. Burada tabii doğal kaynak suları var. Manzarayı görüyor musunuz? Buradan böyle kaynak suyu bakın şuradan çıkıyor. Azar azar değişik yerlerden çıktığı için. Bakın burada da çıktığı belli zaten, dalgalanıyor. Çok güzel bir manzara. Şimdi ördekler burada. Şimdi göstereceğim. Bakın gördünüz mü, ördekler uçuyor.
Bunlara bulaşılmaz.
Yani gördüğünüz gibi çok güzel bir manzarayla.
Beni gagaladılar.
Bak çok güzel bir manzarayı size paylaşıyorum. Görüyor musunuz? Manzarayı görüyor musunuz? Çok güzel. Antalya şu anda çok iyi, çok sıcak. Artık tişörtlerle gezmeye başladık. Bakın gördüğünüz gibi ördekler yüzüyor. Bizimki de atladı suya. <laughs> Bu da salak da atladı suya bak. <laughs> Bak. <laughs> Salak. <laughs> Hiç ummadığımız bir hareketi yaptı. <laughs> Girdi suya. Şimdi <laughs> şeyleri kovalıyor. <laughs> Allah Allah. Aşk buraya gel. Aşk gel buraya. Buraya gel. Heh, gel bakalım buraya. Tamam. Gel hadi. Gel. <laughs> Duramadı, atladı ha. Görüyor musunuz? Resmen. Aşk buraya gel. Gel buraya. Şşt. Aşk buraya gel. Gel buraya. <laughs> Allah Allah. Ördeklerin peşinden atladı. Burada değişik manzara da var. Şöyle göstereyim. <laughs> Çok güzel bir <laughs> çok güzel bir manzara. Antalya'ya geldiğiniz zaman sizleri burayı gezdireceğim. Sizleri gezdireceğim burada. Çok güzel bak. Bizimki de geziyor orada. <laughs> Herkese selamlar sunuyorum. Sağ olun.
Var kronik.
Aşk.
Kalp buraya gel. Kalp.
Kendisi E-Devlet'ten baksın, ben nasıl bakacağım ki onun şeyine.
Evet. Gördüğünüz gibi aşk duramadı.
Anne E-Devlet şifresi lazım.
Ördekleri kovalıyor. Çok ilginç.
Şifresi olmadan ben nasıl girip bakayım ona?
Görüyorsunuz.
Tabii.
Ördekler de burada.
Herkesin kendi bireysel
Heh.
Aşk.
şifresine, mesajına yazıyormuş mesajla.
Onlarla <laughs> beraber yüzüyor. <laughs>
MHRS demişti.
Hasta olacak.
Yok, hiçbir şey olmaz.
182'yi arasın sorsun.
Onlarla beraber ne güzel yüzüyor böyle. Zevk alıyor.
O da kalırsa görürsün sen de.
Yok yok, gelir o.
Tamam, at bana PC'sini de ben şimdi bakamam, eve gidince ancak.
Evet.
Ha tamam.
Evet.
Tamam.
Hadi gel kuzucuğum gidelim.
Ay, yazamam anne, WhatsApp'a yazın atın.
Aşk gel. Hadi gel bakalım buraya Aşk.
Hadi anneciğim gel gidiyoruz.
Dışarıdayım anne şu an.
Gel hadi gel. Aşk gel. Aşk buraya gel. Şşt.
Resmini çekin.
Aşk buraya gel.
Resmini çek kimlik.
Aşk. Hadi gidiyoruz.
WhatsApp'a yazmayı da mı beceremiyorsunuz anne?
He, hadi gidiyoruz. Peşlerini bırakmaya niyeti yok.
Mesaj yazmayı da mı beceremiyor aynı?
Aşk gel. Aşk buraya gel. Hadi gidiyoruz.
TC kimlik numarasını, adını, soyadını.
Beyaz, <laughs> beyaz da olunca kimse fark etmiyor.
<laughs> Edemiyor tabii.
Bir de tam doğum tarihini.
Aşk.
Ama iyi yüzdü.
Hadi eve gidiyoruz artık. Hadi.
Elleme, iyi yüzdü.
Açık doğum tarihini, kaç kaç olduğunu.
Yürü. Koş.
O yüzden dedim kimliğinin resmini verin bana diye.
Takıldı peşler.
Aynen.
Yaşar abi yapar onları anne.
Evet.
Şöyle bana göndersin.
Gördüğünüz gibi bizim Aşk köpeğimiz atladı.
Evde nasıl olsa Yaşar.
Bunlarla beraber yüzmeye çalışıyor. Aşk buraya gel. Gel. Gel artık. Gel buraya. Gel hadi. Gel. Aşk buraya gel. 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 Gel kızım buraya. Hayır, buraya gel. Gel buraya. Şişt, gel. Gel. Buraya gel.
Yoruldu.
Gel buraya.
Yoruldu.
Gel. Buraya gel. Gel. Aşk buraya gel. Aşk gel. Gel.
Gel kızım.
Gel buraya. Buraya gel. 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 Gel kızım. Gel. Hadi gel. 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 Gel aşk.
İyi enerji yaptı.
Hadi gel. Aferin sana. Aferin kızım. Gel. Buraya gel. Buraya gel.
Yok.
Gel. Aferin.
Çok lazım.
Aferin kızıma benim. Evet. Aşk. Şimdi geldi. Kendisi yüzdü. Çıktı, şimdi kurulanacak. Şimdi kurulanacak. Evet. Buraya gel. Gel buraya, burada kurulan bakalım. Hadi. Ha kurulan. Ha kurulan burada. <laughs>
Ay, kedi ben de bizim çocuk. Kedi.